Canlarım selamlar. Zero Matematik kampımızın yüz yirminci adımına, yüz yirminci dersine hoş geldiniz. Artık sona geldik. Çarpanlara ayırmanın zero testlerini, çözümlerini yapacağım. Bu zero testler bittiğinde kampımızda noktalanmış olacak. Çarpanlara ayırma ile ilgili dört tane zero testimiz vardı. Bu ilki olacak. Ee, Zero Matematik Kampı video ders kitabımdan, benim kitabımızdan benimle beraber sayfa iki yüz kırk sekizi açıyorsunuz arkadaşlar. Sayfa iki yüz kırk sekiz ve sayfa iki yüz kırk dokuzdaki yirmi tane soruyu sizlere çözeceğim. E, tabii ki öncelikle siz bunlara uğraşmış, çözmeyi denemiş, bazılarını yanlış yapmış, bazılarını boş bırakmış, bazılarını da doğru yapmış olsanız bile çözümünü merak ediyor olmalısınız. İşte o soruların tamamını birazdan benden dinlemeniz ve öyle Zero Test ikinin çözümlerine, yani sayfa iki yüz elli, iki yüz elli bire o şekilde geçiyor olmalısınız. Lütfen çarpanlara ayırmayı da tıpkı diğer bölümler gibi zero testlerini tek tek çözerek ilerleyin diyorum ve dersime de bir yandan geçmiş başlamış oluyorum. Çarpanlara ayrılmış hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ortak çarpan parantezine alarak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Peki ne yapabiliriz? Tabii ki bakın A B küp A kare B. Bir tane A bir tane B ortak çarpanımız var. A'nın biri gitti. B'nin de biri gitti. B kare kaldı. A'nın biri gitti. B'nin de biri gitti. A kaldı. Yani A çarpı B çarpı B kare eksi A, o da A şıkkında bize sırıtıyor. Evet, biri hallettik. iki ile devam ediyoruz. iki numaralı soru. Cif ifadesinin çarpanlara ayrılmış hali aşağıdakilerden hangisidir? Bak burada A eksi B ve buradaki A eksi B ortaklar. Yani ben A eksi B parantezini alırsam A eksi B gider. Burada sekiz kalır. Artı A eksi B gider. dokuz A kalır. Yani A eksi B çarpı sekiz artı dokuz A cevabımız E şıkkı. Tamam mı? üç ile devam ediyorum. İfadesinin çarpanlarından birisi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın şuradaki n küple şuradaki n kare var ya, burayı n kare parantezine alalım. N kare parantezinde n artı bir kalır. Artı burada da farkındaysanız bir ve n var. Burası da n artı bir olur. Burası da n artı bir. Şimdi burası n artı birler ortak olduğu için n artı bir parantezine alırız. N artı bir parantezine alınca ilk kısımda n kare, ikinci kısımda da bir giderse bir kalır. Yani çarpanlarımız iki taneymiş. Bir tanesi n artı birmiş, bir tanesi de n kare artı birmiş. Bize çarpanlarından birisi hangisidir diye soruyor. Şıklarda bu ikisinden bir tanesi olmalı. C şıkkında gördüğünüz gibi n kare artı bir var. üçü de böylece hallettim. Geldim dörde. Arkadaşlar dört çok çözdüğümüz bir soru kalıbıydı derste. Biz A artı B'lisini çözmüştük genelde. Şimdi A eksi B'lisini çözeceğiz. Tabii ki yine kare alarak A kare artı B kareye ulaşabiliriz.
A eksi B'nin karesini alıyorum. Birincinin karesi A kare, çarpımların iki katı eksi iki A B, ikincinin karesi artı B kare, sekizin karesinden altmış dört. Şimdi bize A kare artı B kare lazım. E şimdi bir şurayı bulabilir miyiz? A çarpı B'nin beş olduğunu biliyoruz. E o zaman burası eksi on yapar. Karşı tarafa artı on diye geçerse sol tarafta A kare artı B kare kalır. Sağ tarafta da altmış dört artı ondan yetmiş dört olur. Yani B şıkkını işaretlemiş oluruz dördüncü sorumuzda. Tamam mı? beş numaralı soruya geldik. Şimdi yukarısı iki kare farkı görüyorsunuz. X kare eksi dokuzu x eksi üç çarpı x artı üç diye çarpanlarına ayırabiliriz. Aşağı tarafa baktığım zaman burayı da x'e x diye eksi üçe eksi bir diye ayırıyorum. Burası x eksi üç çarpı x eksi bir olarak çarpanlarına ayrılıyor. X eksi üçler gidiyor. Yukarı tarafta x artı üç kalıyor. Aşağı tarafta da x eksi bir kalıyor. E, x artı üç çarpı x eksi birde de e, en sade halini soruyor zaten. Cevabımız direkt A şıkkı olarak bulunmuş oluyor beşinci soruda. altı ile devam ediyorum. İfadesinin en sade halini soruyor. Yukarısını iki kare farkından açacağız. dört x kare eksi y kare. Arkadaşlar bu iki x'in parantez karesi. Bu da y'nin parantez karesi. O zaman yukarısı iki x eksi y çarpı iki x artı y diye çarpanlarına ayrılabilir. Aşağı tarafa baktığımız zaman aşağı tarafta y parantezinde iki x eksi y diye çarpanlarına ayrılabilir. E, iki x eksi y'ler gördüğünüz gibi ortak, sadeleştirdim. Yukarıda iki x artı y kaldı. Aşağıda da y kaldı. iki x artı y bölü y olarak bulduk. Yani cevabımız A şıkkı olarak bulunmuş olacak. yedi ile devam ediyorum. Arkadaşlar direkt kare alarak yapabiliyoruz bunu, biliyorsunuz ki. Bu zero testlerin ilkleri çok akıyor. Niye? Çünkü bunların çok benzerlerini derste çözmüş oluyorum. Birincinin karesi A kare. iki çarpı birincisi A, ikincisi bir bölü A, ikincinin karesi bir bölü A kare eşittir onun karesinden yüz. Şimdi bunlar birbirlerini şöyle götürüyorlar. A kare artı iki artı bir bölü A kare eşittir yüz yapıyor. E bu ikiyi de karşı tarafa atarsam A kare artı bir bölü A kare eşittir doksan sekiz olarak bulunmuş oluyor. Cevabımız B şıkkı. sekiz ile devam ediyorum. A kare artı B kare ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. Yine aynı şeyi yapacağım bakın. Her iki tarafta kare alıyorum. Birincinin karesi A kare, çarpımlarının iki katı iki A B, ikincinin karesi B kare, dördün karesi de on altı. Şimdi A kare artı B kare var bakın burada. Bunu soruyor zaten bana. E soru A çarpı B'yi dört vermiş. O zaman iki A çarpı B burası sekiz yapar. Karşı tarafa yollarsam A kare artı B kare on altı eksi sekizden sekiz olarak bulunmuş olur. Cevabımız E şıkkı.
dokuzla devam ediyorum. Gel dokuz gel dokuz. Y bölü M oranı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar dikkat ederseniz buradaki Y iki kare farkıyla açılabilir. dokuz A kare demek üç A'nın karesi, B kare zaten B'nin karesi. Yani Y'yi ben üç A eksi B çarpı üç A artı B diye yazabilirim. Bu Y dediğimiz şey bölü altına da M'yi yani üç A artı B'nin karesini yazıyorum. üç A artı B'nin karesi de üç A artı B çarpı üç A artı B diye yazılabilir. E buradaki üç A artı B'ler giderse yukarıda üç A eksi B, aşağıda da üç A artı B kalıyor. Yani A şıkkını işaretleriz. dokuzuncu sorumuzda. Tamam mı? onla devam ediyorum. İfadesi bir tam kare ise M kaçtır? Arkadaşlar bakın birinci çarpı iki çarpı birinci çarpı ikinci dörtmüş ki sekiz x'i vermiş. Demek ki ikincinin karesi on altı. O yöntem çok güzel bir yöntem değil mi? Tıkır tıkır götürüyor. on bir ile devam ediyoruz. Bak yukarıda iki kare farkı var. beş yüz seksen altı eksi yüz kırk dokuz çarpı beş yüz seksen altı artı yüz kırk dokuz. A eksi B çarpı A artı B. Paydası da yedi yüz otuz beş. Bak şimdi beş yüz seksen altı ile yüz kırk dokuzu topladığım zaman arkadaşlar altı yüz seksen altı, yedi yüz yirmi, yedi yüz otuz beş yapıyor. Yani bunlar zaten sadeleşiyorlar. beş yüz seksen altıdan yüz kırk dokuzu çıkartalım. beş yüz seksen altıdan yüz kırk dokuzu çıkartalım. on altıdan dokuz çıktı yedi. yediden dört çıktı üç. üç, üç yok. Orası niye üç olsun? Burası dört. dört yüz otuz yedi yani cevabımız A şıkkı. İşlem hatası yapıyordum az kala. dört yüz otuz yedi. on iki ile devam ediyorum. İfadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir? Bak. A üzeri iki n, A üzeri n'nin karesi. yüz kırk dörtte on ikinin karesi. Burası da zaten eksi iki çarpı A üzeri n çarpı on iki değil mi? Yani burada aslında A üzeri n eksi on ikinin parantez karesi var. Yani çarpanlarından bir tanesi aslında A üzeri n eksi on iki. Çünkü A üzeri n eksi on ikinin karesi demek A üzeri n eksi on iki çarpı A üzeri n eksi on iki demek. Tamam. on üç. İfadesi bir tam kare ise A'nın alabileceği değerler çarpımı. Arkadaşlar birincinin karesi x'in karesi, ikincinin karesi de dördün karesi. Orta taraftaki ax çarpımlarının iki katından ya artı sekiz x ya da eksi sekiz x gelmeli. Yani a dediğimiz sayı sekiz de olabilir, eksi sekiz de olabilir. Bize a'nın alabileceği değerler çarpımını sormuş. İkisini çarpınca eksi altmış dört bulur ve A şıkkını işaretleriz. Şimdi burada çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen çarpanlarını ayıracağım. Önce yazıyorum yirmi sekiz x kare eksi beş x eksi üç diyorum. Şimdi burayı, burayı, burayı yedi x'e dört x diye ayırıyorum. Burayı eksi üçe artı bir diye ayırsam yedi kere bir yedi, yedi x yaptı. Eksi on iki, eksi on iki artı yediden eksi beşi veriyor. Demek ki arkadaşlar burası düz yazarsam yedi x eksi üç çarpı dört x artı bir diye çarpanlarına ayrılabiliyormuş. Bir çarpanı buymuş, bir çarpanı buymuş. Bize sorulan çarpanlarından birisi yedi x eksi üç, cevabımız C şıkkı olacak. Tamam mıdır? Bunu da hallettik. Bir aşağı indim.
İşlemin sonucu kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın bir bölü dört bir bölü ikinin karesi, dokuz bölü kırk dokuz üç bölü yedinin karesi, üç bölü yedinin karesi. Bunların çarpımının iki katı iki çarpı bir bölü iki çarpı üç bölü yedi. Bu ikiler birbirini götürürse üç bölü yedi, görüyor musunuz? O da burada bak. Bu birincinin karesi. Bu ikincinin karesi. Bu da çarpımların iki katı. Demek ki burada bir tam kare ifade var. Burada ne var? Burada neyin karesi yazıyor? Ne ile neyin toplamının karesi? bir bölü iki ile e, ikinci terim üç bölü yedi olduğu için üç bölü yedinin toplamının karesi. O zaman burayı yedi ile burayı da iki ile payda eşitlersem ne olur arkadaşlar? Eşittir dedim. Kök içerisinde yedi kere bir yedi, üç kere iki altı, altı yedi daha on üç yaptı. Payda da on dört var. on üç bölü on dördün karesi. Bu kareyle karekök birbirini götürürse cevabımız on üç bölü on dört olarak bulunur. Yani A şıkkı. on beşi de hallettim. Geldim on altıya. X çarpı y'yi soruyor. Arkadaşlar bakın hemen x artı y'de kare alırsanız soru direktman çıkacak. X artı y'nin karesini aldığım zaman birincinin karesi çarpımlarının iki katı, ikincinin karesi, onun karesinden de yüz geliyor. Şimdi bak buraya. X kare artı y kare, yani şu ikisinin toplamını seksen vermiş. Karşı tarafa atarsam iki x y eşittir yüz eksi seksenden yirmi yaptı. Her iki tarafı ikiye bölersem x çarpı y on olarak bulunmuş oluyor. Yani cevabımız B şıkkı. Tamam mı? Buraya gel şimdi. E şimdi kök x eksi kök y'yi vermiş. Kök x artı kök y'yi soruyor. Bak şimdi. X eksi y'yi x'i kök x'in karesi gibi düşün. Y'yi de kök y'nin karesi gibi. Bunu çarpanlara ayırmanın ilk dersinde anlatmıştım aslında. Dolayısıyla kök x eksi kök y'yi, şey x eksi y'yi kök x eksi kök y çarpı kök x artı kök y diye çarpanlarına ayırabiliriz. Bu işlemin sonucu arkadaşlar kaça eşit? X eksi y, yani yirmi dörde eşit. E kök x eksi kök y'nin yani şuranın altı olduğunu verdiyse burası da dört olacak ki altı kere dörtten yirmi dördü versin. Demek ki kök x artı kök y'nin sonucu dört olacak. Yani cevabımız A şıkkı olacak. on yedinin cevabı A'ymış. Tamam mı? on sekizde devam ediyorum. A çarpı B çarpımı kaçtır diye soruyor. Hemen bakın şöyle bir şey yapacağım. Burada payda eşitleyeceğim. Burayı B ile burayı A ile genişleteceğim. Yukarısı B eksi A yaptı. Aşağısı A çarpı B yaptı. Eşittir iki bölü üç yaptı. E B eksi A'nın yani şu yukarının on olduğunu vermiş soru bana. Demek ki on bölü A çarpı B eşittir iki bölü üç. İçler dışlar çarpımı yaparsak iki çarpı A çarpı B eşittir otuz yapar. Her iki tarafı da ikiye bölersem A çarpı B otuz bölü ikiden on beşe eşit olacak. Yani E şıkkını işaretleyeceğim. Kaçıncı soru bu? on sekizinci soru. on dokuzda devam ediyorum. Çarpanlarından bir tanesi diyor. Bak ilk iki terimi m kare m küp. M küp ortak. M küp parantezine alıyorum. M küp parantezinde m artı bir kalır. İkincisini de iki parantezine alıyorum. İkinci, üçüncü ile dördüncü yani şu ikisini. M iki parantezinde m artı bir olur.
Sonra farkındaysanız buradaki m artı bir ile buradaki m artı bir ortak. Yani m artı bir parantezini alırsam m artı bir parantezinde m küp artı iki gelir orası. E, m küp artı iki çarpı m artı bir. Çarpanlarından birisi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakayım m artı bir var mı şıklarda? Yok. Peki m küp artı iki var mı? Var. O zaman cevabımız C şıkkı olacak. Şimdi yirmiye geldim. X artı y toplamı kaçtır? X, a, x kare artı xy. Bak bu ikisini x parantezine alayım. X parantezinde x artı y. Sonra eksi z parantezine alayım. X artı yine y eşittir kırk sekiz. Sonra gördüğünüz gibi x artı y'ler ortak olduğu için aslında burada gruplamayla çarpanlarına ayrılmış oluyorum. X artı y parantezine alırsam tekrardan x artı y'ye gider x kalır. X artı y'ye gider z kalır. Eşitmiş kırk sekize. Şimdi x eksi z'nin yani şuranın on altı olduğunu biliyoruz. E, o zaman ne ile on altıyı çarparsam kırk sekiz olur? üç ile. Demek ki x artı y toplamının da üç olduğunu söyleyebiliriz. İlk zero testi yani çarpanlara ayırma zero test biri şimdi halletmiş bulunuyoruz arkadaşlar. yirmi tane soruda zero test biri hallettik. Yapamadıklarınızı, boş bıraktıklarınızı, çözümünü merak ettiklerinizi çözdünüz. Şimdi beraber geliyoruz. Hemen kamp programımıza tikimizi atıyoruz. Çarpanlara ayırma zero test bir bitiyor. üç tane zero testimiz kaldı. iki, üç ve dört. Şimdi ikideyiz. Adım adım gideceğiz. Test test gideceğiz. Önce ikiyi kitabından güzel bir şekilde çözeceksin. Sonra yapamadıklarını geleceksin. Benden dinleyeceksin. Boş bıraktıklarını ve çözümünü merak ettiklerini de içerisine eklemeyi unutma. Zero Test iki ellerinden öper. Yapıyorsun. Bir sonraki videoda yani kampımızın yüz yirmi birinci adımında görüşüyoruz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.